Herkese merhaba. Bugün sizlerle bağlama çalmayı öğrenmek isteyenlerin mutlaka takip etmesi gereken 5 YouTube kanalını konuşacağız. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı önemli rica ediyoruz. Destekleriniz bizler için son derece önemli. Bağlama çalmayı öğrenmek isteyenlerin mutlaka takip etmesi gereken kanallar sırasında Türkiye'nin en büyük müzik eğitim kanalı 1 numara Egemen Dişli. YouTube'a Egemen Dişli yazıyoruz. Egemen Dişli YouTube kanalı bizleri bu şekilde bir sayfayla karşılıyor. Gördüğünüz gibi 279 bin aboneye ulaşmış son derece başarılı bir YouTube kanalı. Kanalımızın içinde dolaşmaya ve işimize yarayacak detayları bir bir sizlere tanıtmaya başlıyoruz. Egemen Dişli YouTube kanalının oynatma listesine girdiğimizde gördüğünüz gibi bizi 50 derslik kısa sap bağlama dersleri karşılıyor. Kanalımızda kısa sap bağlama öğrenmek için A'dan Z'ye 1'den 50'ye kadar itinayla hazırlanmış videolar bulunmakta. Aradığınız tüm soruların cevabını bulabileceğiniz bir seri kısa sap bağlama dersleri. Bağlama öğrenmek isteyenlerin, özellikle uzaktan online olarak bağlama öğrenmek isteyenlerin çok sıkı ve dikkatli takip etmesi gereken kanallardan birincisi Egemen Dişli YouTube kanalı. Kanalımızın içinde dolaşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi uzun sap bağlama öğrenmek istiyorum diyenler için de bizi 48 tane özenle hazırlanmış video bekliyor. Ekranda gördüğünüz gibi Egemen Dişli YouTube kanalı 15 Şubat 2012 tarihinde YouTube'a katılmış ve o tarihten günümüze kadar 17 milyon 100 bin 181 görüntülenmeye ulaşmış. Başarılı YouTube kanalını tebrik ediyoruz ve bağlama öğrenmek isteyenlerin ikinci sırada takip etmesi gereken YouTube kanalı Ayaz Müzik. Bir eğitim kanalı için son derece yüksek olan 127 bin aboneye sahip. Evet, oynatma listelerine hemen giriş yapıyoruz ve gördüğünüz gibi Ayaz Müzik YouTube kanalında baş döndüren bağlama egzersizleri, uzun sap bağlama başlangıç dersleri, kısa sap bağlama ileri seviye egzersizleri, kısa sap bağlama başlangıç dersleri, uzun sap bağlama süsleme teknikleri gibi bağlama öğrenirken sizlere lazım olacak tüm bilgiler Ayaz Müzik kanalında sizleri bekliyor. Bağlama öğrenme ile ilgili, temel müzikle ilgili Ayaz Müzik'te bulabileceğiniz en temel şeylerden birisi de bona ve solfej çalışmaları. Evet, sizler için detaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi işte gidiyorum Çeşmi Siyah'ın Bona ve solfej çalışması. Ayaz Müziği incelemeye devam ediyoruz. Hakkında kısmına girdiğimizde Ayaz Müzik kendini nasıl tanımlıyor? Ayaz Müzik bağlama eğitimi kanalımıza hoş geldiniz. Kısa ve uzun sap olmak üzere iki bağlamanın da eğitimi hakkında bağlama dostlarına videolar hazırlıyoruz. Faydalı olabilmesi için çalışıp videoları paylaşıp etkileşimi çoğaltabiliriz. Gördüğünüz gibi Ayaz Müzik YouTube'a 17 Şubat 2016 tarihinde katılmış ve o tarihten bugüne kadar yaklaşık 20 milyon 218 bin 761 görüntülenme ile harika bir istatistiğe de ulaşmış Ayaz Müzik. Ayaz Müzik kanalını tebrik ediyoruz ve sıradaki kanalımıza geçiyoruz. Bağlama öğrenmek istiyorum diyenlerin mutlaka takip etmesi gereken YouTube kanallarında 3. sırada Sırrı Laçin YouTube kanalı bulunmakta. Sırrı Laçin YouTube kanalı bizi bu şekilde karşılıyor ve yaklaşık olarak 61.700 aboneye sahip. Sırrı Laçin YouTube kanalında bağlama hakkında kıymetli bilgiler adı altında 35 videoluk bir oynatma listesine sahip Sırrı Laçin YouTube kanalı. Yine gördüğünüz gibi nota ve bağlama dersleri adı altında açılan oynatma listemizin 13 tane videosu bulunmakta. Notayla çalmak hislerimizi köreltir mi? Gördüğünüz gibi Sırrı Laçin YouTube kanalında emekle ve özenle hazırlanmış onlarca YouTube videosu bizleri bekliyor. Bağlama öğrenmek isteyenlerin mutlaka takip etmesi gereken YouTube kanalları noktasında Sırrı Laçin YouTube kanalını 3. sıraya koyuyoruz. Sırrı Laçin YouTube kanalının hakkında kısmını tıkladığımızda Sırrı Laçin YouTube kanalı 13 Aralık 2007 yılında YouTube'a katılmış. Bu tarihten günümüze kadar 20 milyon 417 bin 320 görüntülenme istatistiğiyle eğitim kanalları noktasında mükemmel bir başarıya da imza atmış. Sırrı Laçin YouTube kanalını tebrik ediyoruz ve sıradaki videomuza geçiyoruz. Bağlama öğrenmek isteyenlerin mutlaka takip etmesi gereken 4. YouTube kanalımız Arif Balyemez YouTube kanalı. Gördüğünüz gibi YouTube'a Arif Balyemez yazıyoruz ve kanalımız bizi karşılıyor. Arif Balyemez YouTube kanalı 95.200 aboneye sahip. Sizler için kanalın içinde dolaşmaya başlıyoruz. Arif Balyemez YouTube kanalında sevdiğiniz ve beğendiğiniz onlarca türkünün solfejini bulabiliyorsunuz. Sizlerin yapması gereken şey videoları açmak ve hocamızla birlikte hiçbir detayını atlamadan başından sonuna kadar videoyu durdura durdura çalmak istediğimiz şarkıyı takip etmek ve kendimizi bu noktada geliştirmek. Arif Balyemez kanalının hakkında kısmına giriyoruz. Öncelikle merhabalar. Bağlama çalmanın kolay bir iş olmadığını söyleyerek başlamak istiyorum. Eğer yeterli zaman ayıramazsanız bağlama çalmanız çok zor. Kanalımın amacı herkesin kolaylıkla bağlama öğrenebilmesi. Bunun için çok basit bir dil kullanmaya çalıştım. Lütfen siz de olumlu ve olumsuz yorumlarınızla kanalıma katkıda bulunun. Beğendiğiniz videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyor Sayın Arif Balyemez. Gördüğünüz gibi Arif Balyemez YouTube kanalı 21 Temmuz 2011 yılında YouTube'a katılmış ve o günden günümüze kadar 13 milyon 531 bin 557 gibi enfes bir istatistiğe de ulaşmış. Arif Balyemez YouTube kanalını tebrik ediyoruz. Bağlama öğrenmek istiyorum diyenlerin mutlaka takip etmesi gereken 5. YouTube kanalı Enstrüman Öğreniyorum YouTube kanalı. YouTube'a Enstrüman Öğreniyorum yazıyoruz ve kanalımız sizi bu şekilde karşılıyor. Enstrüman Öğreniyorum kanalı 11.000 aboneli. Diğer kanallarımıza göre biraz daha mütevazı ama son derece başarılı bir YouTube kanalı. Oynatma listelerimize tıklıyoruz. 1. Solfej eğitimi nota öğreniyorum dersleri adı altında 10 ders bizi karşılıyor Enstrüman Öğreniyorum müzik kanalında. Daha sonra 2. Kısa sap bağlama eğitimi giriş adı altında 9 videoyla kanalımız çalışmalarına devam ediyor. Devamında kısa sap bağlama parmak ve tezene egzersizleri adı altında yine 30 videoyla kanalımız eğitimine devam ediyor. Dördüncü olarak kısa sap bağlama türkülerin solfejleri ve icraları. Bu kanalı takip edenler 1'den 2'ye, 2'den 3'e, 3'ten 4'e yavaş yavaş türküleri çalmaya ve solfejlerini icra etmeye başlıyorlar. Kanalımız bağlama öğrenme aşamalarına dikkat ederek 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde oynatma listeleri hazırlıyor. Son olarak 5 kısa sap bağlama Udemy dersleri. Küçük, mütevazı ama farklı olarak gördüğünüz gibi Enstrüman Öğreniyorum YouTube kanalı bağlama öğrenmek isteyenler için 1'den 5'e kadar enfes bir oynatma listesiyle bizleri karşılıyor. Kanalımızın içinde dolaştığımızda dikkatimizi çeken en önemli noktalardan birisi özenle hazırlanmış Udemy bağlama eğitim setleri. Onlarca eğitim videosu usanmadan özenle ve titizlikle hazırlanmış ve ücretsiz bir şekilde bağlama öğrenmek isteyenler için YouTube kanalımıza yüklenmiş. Enstrüman Öğrenmek İstiyorum YouTube kanalının içinde yine bizler için hazırlanmış onlarca türkü solfeji de bizleri karşılıyor. Kanalımızın hakkında kısmına giriyoruz. Açıklama kısmında müziğe dair her şey burada. Siz de buradaysanız başlıyoruz gibi iddialı bir cümleyle de bizleri karşılıyor. Enstrüman Öğreniyorum YouTube kanalı 1 Mart 2018 tarihinde YouTube'a katılmış ve o tarihten bugüne kadar 827.340 görüntülenme ile YouTube derslerine devam etmiş. Kanalımızı tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Bağlama çalmak ve öğrenmek isteyen sizler için hazırlanmış bu 5 YouTube kanalını takip etmenizi ısrarla öneriyor ve istiyorum. Bağlama çalmak isteyenler lütfen vazgeçmeyin ve buna devam edin. Bu tarz YouTube kanalları sayesinde artık uzaktan bile bağlama öğrenmek çok kolay. Bağlama çalmayı öğrenmek isteyenlerin mutlaka takip etmesi gereken 5 YouTube kanalı ile ilgili videomuz burada sona erdi. Farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın, müzikle kalın.